Bugünkü incelememize hoş geldiniz. Ee, elimizde Hüseyin Kekic'in Sepetçiler Çarşısındayım diye bir kısa öyküsü var. Bu öykü şeyden Firdevs Sayılan'ın Hayal Meyal İstanbul temalı bir fotoğrafından ilham alınarak yazılmış.
Evet, ilginç bir başlangıç noktası var öykünün. Anlatıcımız bir bakıyor hastane odasında ve doktorlara eee, epey tuhaf bir hikaye anlatmaya başlıyor.
Aynen öyle. Tam da oradan giriyor konuya. Diyor ki ben aslında Eminönü'ndeydim.
Evet, hem de nasıl detaylı anlatıyor. Mısır çarşısından çıktım diyor, küçük pazara yürüyordum, hatta Sepetçiler Sokağı'nda bir kadın bayıldı, ona yardım ettim.
Yaşlı bir kadın değil mi? Ona tabure bulup oturtmuş falan. Çok e, somut anlatıyor o anı.
Çok canlı, evet. Ama sonra işler bir anda, nasıl desem, acayipleşiyor.
Hem de nasıl? Hani yardım ettiği dükkancı
Başına bir kova su dökmüş. Akıl alır gibi değil.
ve o yardım ettiği yaşlı kadın birden yok olmuş.
Kaybolmuş evet. Ve daha da garibi, anlatıcı diyor ki, aynı kadın biraz sonra yüz on iki görevlisi olarak geldi, bana iğne yaptı.
Ambulansa bindirmiş bir de. Yani e, burada film kopuyor aslında.
Tamamen kopuyor. Çünkü onu dinleyen genç bir doktor var, o da durumu profesöre aktarıyor. Ve orada bambaşka bir gerçeklikle karşılaşıyoruz.
Ne diyor doktor?
Diyor ki, hocam, ambulans ekibi bu hastayı komşuları ihbar edince Yeni Bosna'daki evinde bulmuş.
Yeni Bosna'da mı? Eminönü değil yani.
Hayır, Yeni Bosna. Evinde, bilgisayarının başında baygın haldeymiş.
İşte bu inanılmaz bir çelişki. Bir yanda Eminönü'nün o canlı, hatta absürt detaylarıyla dolu anlatımı, diğer yanda Yeni Bosna'da bir ev.
Kesinlikle. Bu durumda insan sormadan edemiyor. Anlatıcının durumu ne? Yani bu bir rüya mıydı, halüsinasyon mu gördü, nedir?
Özellikle İstanbul gibi bir şehirde hani gerçeklik algısı zaten bazen bulanıklaşabiliyor ya.
Tabii tam da bu noktada güvenilmez anlatıcı dediğimiz kavram devreye giriyor sanki. Anlatıcı kendinden çok emin, hayal görmedim, hepsi gerçekti diyor.
Israr ediyor yani.
Evet ama dışarıdan gelen bilgi, yani Yeni Bosna'da bulunmuş olması bu iddiayı çürütüyor gibi. İstanbul gibi katmanlı, hani tarihi, modern, iç içe bir şehirde bu sınırlar nerede bitiyor, nerede başlıyor? Öykü bu soruyu çok iyi soruyor bence.
Ve tam bu belirsizlik anında hani acaba hangisi gerçek derken somut bir şey çıkıyor ortaya, bir fotoğraf.
Evet, o detay çok çarpıcı. Genç doktor profesöre bir fotoğraf uzatıyor.
Ne diyor?
Ambulanstakiler bulmuş galiba.
Aynen. Ambulans doktoru bulmuş hocam, sedyeye alırken hastanın parmakları arasındaymış diyor.
İşte bu tüyler ürpertici.
Neden? Kim var fotoğrafta?
Anlatıcımın Sepetçiler Çarşısı'nda yardım ettim dediği o yaşlı kadın.
Olamaz. Yani bu şimdi ne anlama geliyor? Hikayesi doğru muymuş? İşte orası muamma. Bu fotoğraf bir kanıt mı? Yoksa e, belki de o fotoğrafa bakarken bayıldı ve bütün hikayeyi onun üzerine mi kurdu?
Ya da kafa karışıklığının bir parçası mı sadece?
Aynen öyle. Fotoğraf belirsizliği çözmüyor, tam tersine daha da artırıyor. O gerçekle hayal arasındaki çizgiyi iyice bulanıklaştırıyor sanki.
Anlatıcı da çaresizce profesöre soruyor, bana inandınız değil mi hocam diye. Sir?
Haklısın diyor. Senin hayal görmene gerek yok. Zira hayal, meyal bir şehir oldu bu İstanbul.
Vay be, çok etkileyici bir cevap. Yani sorun sende değil, şehirde mi diyor.
Gibi. Yani sanki profesör durumu sadece kişisel bir e, psikolojik durum olarak görmüyor. Daha geniş bir çerçeveye oturtuyor. İstanbul'un kendisinin.
Şehrin o karmaşası, o hayal meyal hali bir bireyi de etkiliyor demek istiyor.
Muhtemelen belki de bu modern metropol hayatı, o hız, o değişim bizim gerçeklik algımızı hani zedeliyor olabilir mi? Bu öykü sanki bunu ima ediyor.
Yani anlatıcının Eminönü macerası gerçek olmasa bile, belki de İstanbul'da yaşamanın o zihinsel yorgunluğunu, kafa karışıklığını temsil ediyor.
Çok olası. O Yeni Bosna'daki yalnızlıkla Eminönü'ndeki o tuhaf kalabalık arasındaki zıtlık, belki de modern insanın içindeki o bölünmüşlüğü anlatıyor.
Mekanın ruh halimiz üzerindeki etkisi yani. Ve o fotoğraf hem somut bir nesne hem de en büyük soru işareti. Kanıt mı yoksa yanılsamanın bir parçası mı? Bilemiyoruz.
Kesinlikle. Sonuçta elimizde kalan şey, gerçekle kurgunun birbirine girdiği, cevaplardan çok sorular doğuran bir metin.
Anlatıcının anıları mı gerçek yoksa bulunduğu yer mi? Fotoğraf ne ifade ediyor?
Belki de profesörün dediği gibi, sorun bireyden çok şehirde. İstanbul'un kendisi insanı böyle bir hayal meyal duruma sokuyor olabilir mi?
Peki siz ne dersiniz? Bu öyküdeki hayal mayal olan şey anlatıcının zihni mi yoksa İstanbul'un ta kendisi mi? Bu şehirde gerçek nerede başlıyor, hayal nerede bitiyor? Belki biraz bunun üzerine düşünmek istersiniz.